Değerli gençler merhabalar. Kimya ve elektrik konusuna ait piller kısmına ait kısa bir hatırlatma yapalım. Tabi bulunduğumuz durum itibariyle belirsizlikler de oluşabildi. İşte bunlardan bir tanesi de okulların kapanmasıyla müfredatın işlenilen yere kadar sorumlu olacağınız. Yani zaten canlı derslerde müfredatın devamı değil de tekrarı şeklinde olacağı, uzaktan eğitimde bu şekilde olacağı ve işlenilen yere kadar haliyle şu soruları da soruyorsunuz. Organik çıkacak mı çıkmayacak mı? Tabii bunlar net konuşulan şeyler değil. Sürecin nasıl ilerleyeceğini bilmediğimiz için tekrar okullar açılacak mı açılmayacak mı? Bunlar tamamen soru işareti. Birden fazla senaryo var. O yüzden bunlarla çok kafamızı meşgul etmeyelim. Tabii organik çalışmış olabilirsin, matematikte çalışmış olabilirsin, çıkma ihtimali. Hani enerjimizi bunlara tabii ki can sıkıcı olabilir belki istemediğin şeyler ama enerjimizi bunlara harcamamamız lazım biraz daha. En azından önceki konular, 11. konuları, 11. sınıf konuları ile ilgili eksikleriniz mutlaka vardır. Veya 12'nin başında mesela kimya adına organiğin ben yine bir kısmının eğer böyle bir şey olursa çıkacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu şu anki düşüncemiz. Tabii öyle bir durum olduğu zaman size net çıkacak yerlere kadar olan kısımlarında yazılı olarak bir şekilde MEB her yıl açıkladığı gibi kazanımlarını bize verecektir. O yüzden çok panik yapmadan en azından 11 ve 12'nin işte ilk döneminde anlatılan kısımların tekrarını veya işte çalışmadığını çalışmaya çalışalım. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle kimya ve elektrikle alakalı piller kısmıyla alakalı bir tekrar yapalım. Çok uzun olmamak kaydıyla. Bunları da soru üzerinde ben anlatmak istiyorum. Şöyle birkaç yine MEB kazanım mezunlara ait MEB kazanım testlerinden. Önce aktiflik konusunu da tabii bilmek gerekiyor şimdi pillerde. Şimdi şunu hatırlatmak istiyorum. Hani metallerde fazla, son yörüngelerinde fazla elektron olduğu için metaller elektron vermek ister. Vermek. Metallerde aktiflik elektron verme isteği. Ametallerde aktiflik, ametaller elektron alma isteğiyle ölçülür. Alma isteği. Hani periyodik cetvelde de kardan adamı yazıp hani TYT'de de karşımıza çıkabilir. Sağa doğru çap azaldıkça, sağa doğru çap azaldıkça ametal aktiflik artar. Sola doğru ve aşağı doğru çap arttıkça bir metalin elektron verme isteği artar. Örneğin şuraya düşünün, çap şu iki metal mesela 1A olsun bunlar. Bunlardan hangisi aktiftir diye bir soru gelirse bize elektron verme, bu kendine çekimi daha azdır. O zaman bu daha kolay elektronu verir. O zaman aynı grupta gördüğünüz gibi örneğin lityum, sodyum ve potasyum elementlerini düşünürsek potasyum metali daha aktiftir. Tamam. Bunu bu şekilde düşünebilirsin. Mesela oksijen, floru karşılaştıracak olursak da burada flor elektronları kendine daha çok çektiği için elektron soygaza benzeme isteği daha fazla.
Son yörüngesini daha aktiftir diyebiliriz. Şimdi genelde tabii pillerde metallerle bizim işimiz var. Tamam. O zaman yani hani pilin yapısı gereği örneğin şu soru üzerinden anlatayım size. Aşağıda X, Y, Z metallerinin standart indirgenme potansiyelleri verilmiştir. İndirgenme elektron alma. Ama metallerde ne vardır? Metaller elektron vermek demek değil mi? Elektron verme potansiyelleri metalin aktifliği doğru sonuç verir. Elektron verme potansiyeli ne kadar büyükse metalin aktifliği de o kadar büyüktür. X, Y, Z metallerinden bahsediyor dikkat ederseniz. Buna göre diyor tepkimelerinden hangileri kendiliğinden gerçekleşir? Bundan sonra da pil kısmından birkaç soru da tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar sen bunları verdi, sana indirgenmeleri verdi. Metal oldukları için metallerde aktiflik karşılaştırması şudur. Yükseltgenme potansiyeli, yükseltgenme. Yani yükseltgenme ne? Elektron verme potansiyellerini karşılaştır. Tamam. Alma değil de vermelerini karşılaştır. Yani hepsini ters çevirdiğin zaman, bakın ters çevirdiğin zaman işaret artı olacak, artı olacak, eksi olacak. Yani eksi 0,8 olacak, artı 0,76 olacak, artı 2,37 olacak. O yüzden aktiflik sırası metallerde elektron verme aktiflik sırası en fazla olan ters çevirip, çünkü elektron vermelerine bakarız metallerde. X büyüktür, Y büyüktür, en düşük de Z olacak. Tamam. Yani en çok elektron vermek isteyen X olacak. Şimdi bakın bu tepkimelerden hangileri kendiliğinden gerçekleşir sorusunda hiç karıştırmadan şunu yapın. Nötr olan bakın şu mudur? Şurası sıfırdır. Şöyle. Hiçbir şey yoksa üzerinde nötrdür. Şimdi bu da artı 2'dir. Elektronunu vermiş. Hani amaç soygaz elektron kararlılığına elektronlarını vererek kararlı yapıya ulaşması. Aslında bu şu anda kararlı. Rahatı yerinde. Amacına ulaşmış. Ama burada daha elektronunu vermeyen bir metal yaklaşıyor buna. Bakın yaklaşmış ve aynı ortamdalar. Şimdi bu elektronunu daha önce vermiş, kararlı. Bu ise elektronunu vermemiş, kararsız. Kararlı olmak için buna elektron vermek isteyecek. Her zaman nötr olandan iyon olana doğru bir ok çizin ve elektron vermek isteyecek. Ben bir defa yazayım bunu. Vermek ne yapacak? İsteyecek. Sen bunu bu şekilde hep yapacaksın. Bakın bu buna nötr olan buna vermek isteyecek. Bu da buna vermek isteyecek. Verebilecek mi? Karşılaştıralım. Z'nin elektron verme isteği X'ten büyükse, ki Z'nin elektron verme isteği X'ten büyük değil. Gördüğünüz gibi bakın aktiflik metallerde elektron verme isteği.
Tamam, aktiflik metallerde elektron verme isteği. Potansiyeli büyük olanın isteği de büyük oluyor. Z X'e verebilirse elektronunu, ki veremiyor bakın. Çünkü küçük, tepkime kendinde gerçekleşti ama veremediği için kendiliğinden gerçekleşmeyecek. Bakın hep nötr olandan iyon halinde olana doğru bir ok çizin. X nötr elektron vermek isteyecek. Kime vermek isteyecek? Y'ye. Gördüğünüz gibi X'in elektron verme isteği Y'den büyük. O zaman X elektronunu Y'ye verecek. Y de istemese de bakın. Bunu almak istemiyor aslında ama bu daha verme isteği daha fazla oldu. İstemese de bu elektronu alacak ve nötr hale gelecek. Ve X de vermiş olacak. Tamam arkadaşlar. Burada ise aynı muhabbet. Y nötr olandan artı olana göre. Y, Z'ye elektronunu vermek ister mi? Evet, verme isteği büyük. O zaman bu tepkime de kendiliğinden gerçekleşecek. Ne yapıyormuşuz böyle sorularda? Nötr olan <clears throat> yükü nötr olan, yani hiçbir şey yoksa nötr, onu alıp oradan diğerine doğru bir ok çiziyoruz ve vermek isteyecek diye böyle kodluyoruz. Tamam. Yani 2 ve 3'tür. Şimdi tabii pillerde de bu aktiflik farkı, hani pilin çeşitlerinden var, derişim farkı ve aktiflik farkı var ama aktiflik farkıyla alakalı hani şey yapalım önce. Mesela şu soruyu da çözebiliriz. Bir bekleyin, bir bulayım size bir soru önce. Önce 7. soruyu çözelim. Diğerlerini de çözeceğiz birkaç tane daha oradan. Bakın. Derişimleri eşit. Bakın derişimleri eşit. Metaller farklı. Gördüğünüz gibi bunlara elektrot deniyor. Elektrot. İşte bu metallerin elektron verme istekleri farklı olduğundan bir pil elektron akışı söz konusu olacak ve bir enerji üretilecek burada. Elektrik akımı. Şimdi sana aşağıda bilgi verecek. Bunlar elektrolit, bunlara ve bu metaller. Bakınız magnezyum nötr, magnezyum elektronunu vermiş 2.37. Çinko, çinko artı 2, 2 elektron, bu da verme. Elektron verme istekleri, tamam mı? Şimdi elektron verme isteği büyük olan elektronunu verecek bu tepkimede. Yani şu magnezyumun gördüğünüz gibi verme isteği daha büyük olduğundan dolayı ister istemez değil mi? Hangisi bu yarışı kim kazanacak? Magnezyum elektronlarını vermek isteyecek. Şimdi magnezyum o zaman şöyle magnezyum artı 2 şeklinde elektronlarını verecek. Yani bu standart pil potansiyelini soruyor ya. Önce anot ve katotu tespit edeceğiz. İşte elektronlarını veren elektrot anot tarafında olacak. Burası da 2.37 olacak. 2.37. Tamam. O zaman diğeri de elektronlarını alan kısmı olacak. Bakın olay nasıl gerçekleşecek. Şurada nötr magnezyum var mı?
Magnezyum nötr haliyle, bakın şuradaki nötr magnezyum iyon halinde çözeltiye geçecek. Magnezyum artı 2. Zamanla burada artık bir sürü magnezyum artı 2 iyonu olacak. Ve bu yükseltgenmenin olduğu yere biz anot diyoruz. Bakın anot tepkimesi. Bunları verirken şu elektronları gördünüz mü? Bu elektronlar ne olacak? Şu devreden geçecek arkadaşlar. Bakın şu yeşille gösterdiğim şeyler elektronlar. Geldi, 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 geldi. Tam çözeltiyle muhatap oldu. Burada da gördüğünüz gibi çözeltide çinko artı 2 iyonları var. Çinko artı 2. İşte bu çinko artı 2 iyonları da bu elektronları alarak, bakın bu iki elektronu çinko artı 2 artı, yani şu tepkimeden bahsediyorum. İndirgenme gerçekleşecek. İndirgenme ne demektir? Elektron alma. Yani bunu ters çevireceğiz. Çinko artı 2 artı 2 elektron çinko diyoruz. Ters çevirdiğimiz için işaret değişiyor. Eksi 0,76 volt oluyor. Ve arkadaşlar çinko nötr hale, bakın katı hale gelecek. Yani burası da katot olacak. Katot. Gördüğünüz gibi elektronlar anottan katota doğru, yeşil yönünü gördünüz mü? Anottan katota doğru akar diyeceğiz. Akar. Şöyle kodlayabiliriz. Anottan katota doğru akar. Tamam. Burada şöyle ifade edelim. Hani şöyle bu net pil tepkimesini soruyor ya bize. Onu da bulmuş olalım. Ondan sonra birkaç soru daha sorarım üzerinden. Elektronlar eşit değilse uygun katsayılarla çarpıp eşitleyeceksiniz. Ama bunlar eşit. Çarptığınız zaman pil potansiyellerini çarpmayacaksınız arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Ve 2.37'den 0.76 eksi olduğu için toplamış olacağız. Yani çıkarmış olacağız. Orası da 1 13'ten 6 1.61 volt olarak sonuca ulaşmış olacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada birkaç tane daha yorum yapalım. O zaman anot kütlesi gördüğünüz gibi anot aşınır. Neden? Magnezyum, nötr magnezyum çözeltiye geçiyor. Burada bir aşınma olacak zamanla. Anot elektrotun kütlesinde bir azalma olacak. Tamam. Buradan elektronlar geldi. Çözelti iyonlar katılaşacak. Burada birikecek arkadaşlar. Burada bir birikecek. O zaman katot kütlesinde de bir artış olacak. Tamam. Yine anot olan taraf aşınır diye kodlayabiliriz. Aşınır diye kodlayabiliriz. Onun dışında işte şöyle bir kodlama yapılıyor. O da işinize yarayabilir. Kimya diye. Hani biliyorsunuzdur kimya. Kimyada ne diyoruz? Anotta yükseltgenme oluyor. Gördüğünüz gibi katotta da indirgenme oluyor. Anotta yükseltgenme, katotta da indirgenme olur. Bu da işte size bir güç verir sınav anında. Ekstra pratik bilgiler kurtarıcınız olabiliyor bazen.
Onun dışında arkadaşlar söylemek istediğim tuz köprüsünde bir iyon var. Mesela işte potasyum klorür. Şimdi burada zamanla bakın çinko neye geçti? Çinko nötre geçti burada. Yani burada pozitif iyon sayısı ne oldu? Azaldı. Onu dengelemek için bu tarafa pozitif iyonlar. Burada ise pozitif iyon sayısı arttı. Çünkü nötr magnezyum çözeltiye geçti. Magnezyum artı 2 oluştu zamanla. O pozitifi dengelemek için de negatifler buraya geçecek. Yani anyon dediğimiz işte anyon burada klor eksi oluyor. Anyonlar anota gidecek. Katyonlar katyon. İşte katyon olarak işte potasyum artı iyonu diyelim. Katota yönelecek. Tuz köprüsünde katota. Bunları da söyleyebiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Elektronlar bu kaç bilgi hani burada tekrar etmiş olduk. Bu derişimleri eşit gördüğünüz gibi başlangıçta. Durum bundan ibaret. Onun dışında tabi denge kısımları var. Hani pile etki eden <coughs> pardon faktörler var ama ona girmek istemiyorum şu an. Başka bir videomuzda onu işleriz. Sadece şurada hani <clears throat> kafanızı karıştırabilecek mesela üçlü sordu diyelim. Bazen şu ikinci soruyu da çözelim. Arkadaşlar beklerseniz burayı temizleyeyim. Gördüğünüz gibi bu soruda da hep elektron alma potansiyelleri maddelerin verilmiş ve bu şekilde indirgenme potansiyelleri. Sen şunu bileceksin. Anot ve katotu tespit ederken anotta yükseltgenme gerçekleşecek. Yükseltgenme. Yani yükseltgenme isteği, gerilimi isteği, yani elektron verme isteği. Tamam mı? Büyük olan yükseltgenecek. Büyük olan anot tepkimesi olacak. Elektron verme. Şimdi hep ben anlatırken hani bunları alma olarak vermiş ama ben verme isteklerini karşılaştırsam. Bu alma isteği, alma potansiyelidir, indirgenme potansiyelidir yani bunlar. Ben yükseltgenme potansiyellerini karşılaştırıp yükseltgenmesi büyük olana anot demem gerekiyor. O zaman bunların hepsini ne yapmam lazım? Ters çevirmem gerekiyor. Ters çevirdiğim zaman işaretler ne olacaktır? Şu eksi 0,52 olacaktır. Bu da artı 0,76 olacaktır. Diğeri de 0,00'dır. O zaman elektron verme isteği potansiyeli en fazla olan çinkodur. Çinko o zaman anot tepkimesi olacaktır ama yükseltgenecektir. Yani vermek isteyecek elektronunu. Yani çinko, çinko artı 2 Artı 2 elektron. O zaman neler oluyor? Gelin bakalım buraya. Şurada nötr çinko elementleri, atomları çözeltiye yavaş yavaş geçmeye başlayacak. Bakın çinko artı 2'ye dönüştü. Çinko artı 2'ye dönüştü. Yani burada yavaş yavaş ne olacak arkadaşlar? Bir aşınma söz konusu olacak. Peki bunlar dönüşürken bu elektronlar gördüğünüz gibi bakın veriyor. İşte o elektronlar bu elektrottan vasıtasıyla iletilecek. Zaten buradan bir akım geçecek. Buradan gelelim buraya. Şimdi dikkat etmenizi istiyorum. Bunu kullandık. Çinko tamam. Geriye kaldı hidrojen iyonları ve bakır iyonları. Arkadaşlar hidrojen ve bakır iyonları, şu kaydımızı yapsın. Bu arada şunu gözüme çarptı. Bir olacak. Şimdi bu elektronlar, yeşille gösterdiğim bu elektronlar çözeltiyle muhatap oldu artık. Bu çözelti içerisinde, bakın şurayı da şöyle temizleyeyim. Bu çözelti içerisinde hangi iyon var? Hidrojen iyonları var. Gördünüz mü? Hidrojen iyonları ve klor iyonları. Artı yüklü olan iyon bu elektronları alacak. Yeşille gösterdiğim bu elektronları kendi içine alacak. Klor zaten almaz. Hidrojen var, şey var. Şimdi o zaman burada gerçekleşecek olan tepkime hidrojen iyonları. Bakın şu indirgenme tepkimesi, yani bu yükseltgenmeyi de anottu. Katot tepkimesi de hidrojen iyonları o gelen elektronları kendine alacak ve gördüğünüz gibi neye dönüşecek? Hidrojen gazına dönüşecek. Tamam. Yani net tepkime şunu yazalım. Çinko artı 2 hidrojen artı çinko artı 2 artı hidrojen gazı şeklinde olacak. Tabii ki şunlar iyonlar suda olan, şu da katı olan. Şimdi şu kafamızı karıştırabilir. Bunu neden almadık sorusu gelebilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu elektronları alabilecek artı yüklü iyon sadece çözelti iyonudur. Peki çözeltide Cu artı iyonu var mı? Yok. Eğer ikisi de olsaydı, oldu ki sana, bakın şuraya 1 molarda, bakın şöyle yazdı, 1 molarda CuCl2 veya işte CuCl iyonu, bakır 1 klor iyonu verdi. O zaman çözeltide hidrojen iyonu da olacaktı, bakır artı iyonu da olacaktı. Şimdi bu elektronlar geliyor ya, yeşille gösterdim. İkisi de artı yüklü, sonuçta nötr olmak ister. İkisi de bu elektronları alma isteği doğuyor haliyle. Acaba alma isteği hangisi büyüktür? Elektronları alma isteklerine bakacağız o zaman. O zaman elektron aldığı zaman ne kadar çok potansiyel açığa çıkıyorsa o kadar alma isteği fazladır. Alma diyorum ama bakın. Şunlar zaten alma istekleri değil mi? Şu ikisi. İkisi de alma, yani şu veriler de alma istekleri. Bunun 0,52 volt, bunun çift işte 0 volt. Demek ki eğer çözeltide bakır artı iyonu olsaydı bu hidrojenden önce bu elektronları bakır iyonları alacaktı. Ve o zaman katot tepkimesi bakırın olduğu tepkime olacaktı. Nereden anladım? 0,52 volt sıfırdan daha fazla olduğu için.
Ama çözeltinin içerisinde bakır iyonu olmadığı için ve genelde de hidrojen iyonu verilir böyle sorularda. Hani olsaydı diye düşünüyorum ama genelde hidrojen iyonu verilir ve hidrojeni alacağız zaten. Tamam. Yani burada ne sormuş? Ona bakalım bir. Yukarıdaki verilen elektrokimyasal pil için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci yarı hücre anottur. Yani şurası anot dedik. Şurası katot dedik. Tamam. Pil tepkimesi gördüğünüz gibi bakırlı olan değil. Net pil tepkimesi çinko artı 2 hidrojen. Bu yanlış. Bunu tespit ettik. Diğerlerini okuyalım. İkinci yarı hücrede bulunan çözeltinin pH değeri zamanla artar. Dikkat eder misin? Şu hidrojen iyonunu gördünüz mü? Bu hidrojen iyonu burada kabarcıklar halinde hidrojen gazı çıkışı olacaktır. Bakın. Hidrojen iyonu neye dönüşüyor? Hidrojen gazına. Yani çözeltideki hidrojen iyonların derişimi azalıyor. Hatırlarsan hidrojen iyonlarının azalması asitliğin azalmasıdır. O zaman pH'in ne olmasıdır? Artmasıdır değil mi? Bazlığa doğru gitmesidir. O zaman pH zamanla artar ifadesi doğrudur. Tamam. Yani hidrojen iyonları atıyorum 10 üzeri eksi 3 iken, pH'i 3 iken hidrojen iyonlarının azalması 10 üzeri eksi 4 olması demek. Örneğin pH'i 4 olması demek. O şekilde düşünün. Bakır elektrodun kütlesi pil çalışırken değişmez. Biraz önce katotta birikme olur, anotta aşınma olur dedik. Bakın şu elektrot dediğimiz şu, bunun kütlesi azalıyor zamanla. Bakın aşınıyor. Burada da normalde birikme olması gerekiyor ama burada bir gaz çıkışı var. Gördünüz mü gaz çıkışı? Hani her soruda katotun kütlesi artar diye ezberlersek burada yanılabiliriz. Bu gaz çıkışı burada birikmiyor. Uçup gidiyor. Yani buradan çözeltiden ayrılıyor. Gazın birikmesi diye bir şey olabilir mi? Olmaz. Bir önceki soruda katılaşıyordu. Başka bir metalin orada değil mi? Katılaşıyordu ama bakır elektrodun kütlesi, yani şu kırmızıyla gösterilen kütle pil çalışırken değişmez. Çinko elektrot zamanla aşınır zaten. Çinko çinko artı 2 dönüşüyor. Tamam mı arkadaşlar? Burada da böyle bir durum var. Ezber yapmadan hareket edeceğiz. Yani ben hani soruları çözerken ne verirse verir, ben her zaman yükseltgenmelerine çevirir, karşılaştırtırım. İndirgenmelerinden de gidebilirsin ama hep elektron verme potansiyellerini önce bir karşılaştırtırım. En büyük önce anotu tespit ederim. Tamam. Sizde verme potansiyeli büyük olanı anot diyeceğiz. Anot tepkimesini, yarı pil tepkimesini yazacağız. Diğerine de katot diyor ve olaya devam ediyoruz. Pile yani pile etki eden faktörlere çok girmek istemiyorum burada. Duydunuz zilin sesini. Süremiz de doldu. Derişim pilleri var. Yine ara ara özet olarak geçeriz ama çok dağıtmak istemiyorum şu an. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.